Selamünaleyküm arkadaşlar. Yanımda çok değerli bir hocamız var. Onunla namazı konuşacağız. Çok güzel hikayeler konuşacağız inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz?
1956 Malatya doğumluyum. Okul hayatım, eğitim hayatım hep Malatya'da geçti. Son 20 yıldır İstanbul'dayım. Daha çok gençlik, eğitim, kültür, basın, yayın, gönüllü kültür teşekkülleri, özellikle toplumda bir İslami bilincin oluşması noktasında gayretlerimiz var. Elhamdülillah Rabbim bu yolda bizleri istihdam etti.
Bütün Türkiye'yi, çeşitli yerleri dolaşıyorsunuz. Köy köy, kasaba kasaba geziyorsunuz, ilçe ilçe. On binlerce seminer verildi. Elhamdülillah hocam, namaz platformu ne işler yapar, nedir, ne zamandır var? Biraz bahsedebilir misiniz Ramazan hocam?
Namaz platformu özellikle namazı toplumsal bir olay olarak ümmetin vahdeti, insanlığın sorunlarının çözümü, meşru zeminde bir hayatın inşası için namaz perspektifli, namaz odaklı bir yaşamı nasıl gerçekleştirebiliriz? Bu anlamda 16 yıldır gayretlerimiz var. Elhamdülillah. Sadece Türkiye sınırlarında sınırlamadık. Balkanlar başta olmak üzere Avrupa'da birçok ülkede namaz ekseninde insanlarımızla dertleşme fırsatları hasıl oldu.
Peki hocam, namazın bu kadar yüksek bir kıymeti var ama namaz kılanların da şöyle bir problemi var. Biz namaz kılarken bir türlü huşuyu yakalayamıyoruz. Namazdan tam manasıyla lezzet alamıyoruz. Namazın bu kadar özelliklerinden bahsediyorsunuz ama biz namazı böyle sanki aradan çıkarmaya çalıştığımız bir reklam arası gibi görüyoruz. Bir külfet olarak görüyoruz ve aklımız hep başka şeylere gidiyor. Ticaretimize gidiyor, işimize gidiyor. Namazdan nasıl huşu duyacağız, nasıl lezzet alabiliriz?
Eyvallah. Çok hayati bir şeye değindiniz. Yıllardır en çok yoğunlaştığım başlık buydu. Namazda huşu. Çünkü namazın içi boşalıyor. Namaz kılanların huşu sorunu var. Ama Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği namaz da huşuyla bir namaz. Mü'minun suresinin hemen baş tarafında kurtuluşa eren müminlerden bahsederken özellikle onlar kıldıkları namazda huşu üzerinde. Huşusuz kılınan namazı Allah nasıl tanımlıyor? فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ. Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Bunun Türkçesi nedir? Olmaz olsun namazınız. Nasıl böyle bir namazda karşıma çıkarsınız ki? Onlar kıldıkları namazda gaflet üzeredirler, kıldıkları namazda gösteriş üzeredirler. Düşün ki namaz kılacaksınız, Allah kıldığın namazı yüzünüze çarpacak. İnsan bir şeyi dert edince Allah devayı veriyor. Nasıl çözeceğin yollarını da gösteriyor. Namazda huşu nedir? Allah Azze ve Celle nerede bana nasip etti biliyor musunuz? Mavi Marmara gemisinde. Allah nasip etti, o gemide ben de vardım.
Elhamdülillah.
Huşuyla namazın ne olduğunu o gemide yakaladım. Yıllardır cevabını aradım. 5 vakit namazı cemaatle gemide kılıyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın en güzel Müslümanlarıyla birlikteyiz. Ve 36 farklı ülkeden katılımcı var. Filistin'e yardım götürmek için gemide yerimizi almışız. Müslüman olmayanlar da var. İnsan hakları aktivistler. Onlarla birlikte o yolculuğa katılmışız. Vatikan'dan katılan Başpiskopos Hilarin Capuchin isminde bir papaz da gemide bizimle birlikteydi. 88 yaşında. Filistin davasına destek vermek için o da yerini almıştı. Bir elinde baston, diğerinde İncil, Ayakta zor duruyor ama Siyonist zulme karşı duyarsız ben kalamam. Bu anlamda mazlum Filistin halkından yana olduğumu göstermem lazım. Bir gün müjdeli bir haber aldık. Gemide İngiliz Peter Wehner isimli kişinin Müslüman olduğu müjdesi geldi. Çok mutlu olduk. 50 civarında medya mensubu var gemide. Hemen mikrofonlar, kameralar İngiliz'e yöneltildi. İngiliz gemiye binerken ateistim demişti. Ama o gemide Müslüman oldu. Soru şu, duygularınızı bizimle paylaşır mısınız? Bu gemide sizin Müslüman olmanızı etkileyen ne oldu? İngiliz bize ne dedi biliyor musunuz? Bu gemide benim Müslüman olmamı etkileyen gemideki Müslümanların gece kıldıkları namaz oldu.
Allahu Ekber.
Gemide her gece teheccüd namazı kılıyoruz. Gecenin üçü denilince ayaktayız. Gecenin karanlığında, Akdeniz'in sessizliğinde Rabbimizle birlikteyiz.
Elhamdülillah.
Cemaatle gece namazı kılıyoruz. Daha çok Arap kardeşlerimiz kılıyor. Muhteşem bir Kur'an tilavetleri var. Kaptırmışız namaza, gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Ancak akan gözyaşlarımız kendimiz için değil, yeryüzünün mazlumları için, ezilenleri için, yetimleri için, yoksullar için gözyaşı döküyoruz. Namazdan sonra kunut dualarımız başlıyor. Ayakta bazen yarım saat sürüyor. Yine gözyaşlarımız durmuyor. Gecenin o saatinde bizler gözyaşları içinde gece namazı kılarken gemide Müslüman olmayan diğer yol arkadaşlarımız da uyumamışlar, gelip kenarda bizi izlemişler.
Ya.
Onlar da kenar aralarında şöyle konuşmuşlar. Biz bu Müslümanlarla birlikte aynı hedefe bir yolculuğa çıktık. Yol arkadaşlarımız olan Müslümanlar gecenin bu saatinde ibadet ederken bizim uyumamız saygısızlık olur. İnsanlığa bak sen ya.
Elhamdülillah.
Bari gidip bunları kenardan izleyelim demişler. Birlikte yola çıkmanın bir ahlakı olur. Birlikte yola çıkmanın yol arkadaşının bir adabı olur. Gidip şunları bir izleyelim. Kenarda bizi izlerken namazda ağladığımızı görüyorlar. İngiliz Peter Wehner düşünüyor. Koca koca adamlar ne diye ağlıyor? Erkek adam ağlar mı ya? Arkadaşlar, Avrupa'dan gelen biri hele hele erkekse, hele hele başkası için ağlaması çok zor bir olay. Bizim ağladığımızı görünce kendini sorguluyor. Ama belli ki bu insanlar kendileri için ağlamıyorlar. Filistinli yetimler için, masumlar için, yoksullar için gözyaşı döküyorlar. Ben de Filistin için bu gemideyim. Ben niçin ağlayamıyorum? Acaba başkaları için ağlayabilecek kadar bir erdemi yakalayan bu insanlar nereden kaynaklanıyor? Kendini sorgularken kendince ulaştığı netice şu. Herhalde bunların başkaları için ağlayabilecek kadar merhametli olmaları inançlarından ve dinlerinden kaynaklanıyor olsa gerek. Benim de daha merhametli olabilmem için Müslüman olmam gerekir diye karar verdi. Kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. İsmini değiştirdi, Fatih ismini aldı. Şöyle düşündüm ya. Ah biz Müslümanlar. Şu kıldığımız namazı huşuyla kılabilsek var ya. Gözyaşlarımızla seccadelerimizi ıslatabilsek var ya. O namaz sadece bizi kurtarmayacak. Nice katı kalplerin yumuşamasına ve kurtuluşuna belki de vesile olacak. Adam Müslüman olduktan sonra bizden ilk talebi ne oldu biliyor musunuz? Hayatımda ilk defa bu gece Kur'an-ı Kerim dinledim dedim. Etkilendim dedim. Şimdi de Müslüman oldum. Rabbimin kitabını öğrenmem gerekir. Kim bana Kur'an öğretecek? Ben hemen Kur'an öğrenmek istiyorum dedi. Bana yardımcı olur musunuz dedi. Bir arkadaşımız aldı, 63 yaşındaki İngiliz'e kenara çekti, Kur'an dersi vermeye başladı.
Belki size abartı gibi gelecek. 3 saat içinde Kur'an harflerini çözdü. 3. gün sonunda Kur'an'ı düz okumaya başladı.
Allahu Ekber. Ya.
Subhanallah, ne samimiyet, ne ciddiyet ya. Ama şimdi Anadolu'ya konferanslara gidiyorum. 60 yaşındaki Müslüman kardeşlerimle karşılaşıyorum. 30 yıldır namaz kıldığını söylüyor. Hala Kur'an okumasını bilmiyor. Niçin öğrenmiyorsun? Hocam yaş ilerledi, kafa kalınlaştı. Bu yaştan sonra öğrenmem zor diyor. Allah'tan kork diyorum. Elin İngiliz'i Müslüman olduktan hemen sonra 3 gün içinde bu kitabı öğrenebiliyor da 60 yıllık bir ömre Allah'ın kitabını nasıl sığdıramıyorsun ya? Allah'tan korkmak, Peter ve Wagner'den utanmak gerekmiyor mu diyorum ya. Hemen başlaman lazım. Şunu ifade edeceğim. Gerçekten huşuya çok ihtiyacımız var. İbadetlerimizin anlamlı olma. Sadece ahiretimizi kurtarmak açısından demiyorum. Sözlerimizin etkili olması, insanlara güzel örneklik sunabilmemiz, İslam'ı temsil ve tebliğde yetkin olmamız hususunda huşuyla yapacağımız duaların, huşuyla yapacağımız secdelerin gücü müthiş bir şey ya. Onu bir parça da şeyde yaşadım. İsrail gemiye saldırdı. 10 şehit, 54 yaralımız. Sonra bizi cezaevine götürüp koydular. İsrail zindanlarında kıldığım namazda da aynı huşuyla Rabbim nasip etti.
Maşallah ne güzel.
Hücrelere koydular bizi önce. Dünya ile irtibatımız kesik. İkişer kişilik hücrelere bizi alıyorlar. Yemek vakti gelince bizi bir salona aldılar. Biz de fırsat bu fırsat. Ezan, kamet, cemaatle namaz diyoruz. Askerler bize diyor ki gidin namazınızı hücrelerde kılın. Hayır, bu namaz böyle kılınır. Cemaatle kılınır. Namazda huşu için önemli şeylerden bir de cemaatle kılınmasıdır. Ama İsrail zindanlarında düşünün, özgürlüğünüz kısıtlanmış. Baskılara maruz kalıyorsunuz. Çok ciddi darbeler almışsınız. Cihat ayetleriyle, direniş ayetleriyle cemaatle bir namaz kılıyoruz, namaz eyleme dönüşüyor. Namaz direnişe dönüşüyor. Bakınız kardeşler, üzerinden tam 12 yıl geçmiş. İsrail zindanlarında cemaatle kıldığımız namazlarda okuduğum sureleri, ayetleri hala unutabilmiş değilim. Ama bana sorsanız dünkü namazda ne okuduğunu hatırlamıyorum. Ben namazı İsrail zindanlarında keşfettim. Namazın gücünü, namazın insanı nasıl moral menbaı olduğunu zindanlarda keşfettim. Ve şu ayeti daha iyi anladım. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Ey iman edenler, sabır ve namazda Allah'tan yardım isteyiniz. Allah sabredenlerle birliktedir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in orada. Sadece sana kulluk ederiz ve sadece senden yardım ederiz. Elhamdülillah İsrail zindanlarında da eğilmedik ve ezilmedik. Sadece ve sadece alemlerin Rabbinin huzurunda eğildik. Özlüyorum o namazları.
Allah şehitlerimizin ruhuna rahmet eylesin.
Amin.
Bizlere de namazın zevkini, lezzetini versin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıldığı gibi kılmayı bizlere nasip etsin. Bazen çok samimi insanlar olabiliyor, çok samimi yürekler. Onların kıldığı namazlar da bizlerin namazlarına maya oluyor. Bu şekilde bir hikayeniz var mı? Bizlere de maya olacak.
Hem namaz boyutuyla hem de İslami gayret boyutuyla insanız nihayetinde yorgunluk, bezginlik, halsizlik, üşengenlik Allah korusun sirayet ediyor. Mesela kitap okuman gerekiyor, bir ağırlık çöküyor. Birini ziyaret etmen gerekiyor, bir ağırlık çöküyor. Bir sohbete gideceksin, bakıyorsun ki işte bahaneler şey yapıyorsun. Ne zaman kendimde bu şekilde böyle bir ağırlık, atalet, rehavet hissetsem bir anım var. Anımı kendime anlatıyorum, kendime hatırlatıyorum.
Allah Allah, neymiş o an acaba?
Ve beni kendime getiriyor. Umarım anlattığımda siz de hak vereceksiniz.
Bizi de kendimize getirin hocam. Dinliyoruz.
Estağfurullah, siz zaten olmanız gereken yerdesiniz. Bundan yaklaşık 10 yıl kadar önce Almanya'ya bir konferansa gitmiştim. Yolla giderken dostlar dediler ki, hocam gideceğimiz ilde sizin kitaplarınızı okumuş, size soruları olan bir hanımefendi var. Vakit ayırabilir misiniz? İnşallah dedim. Önce şu konferans görevimizi yerine getirelim. Vaktimiz kalırsa o kardeşimizle de sorulara cevap veririz. Gittik. Konferanstan sonra bayanlar tarafından çıktı geldi. Görünce doğrusu şaşırdım. Tekerlekli sandalye üzerinde tüm bedeni felçli. Güzelce tesettüre büründürmüşler, almışlar salona getirmişler. Geldi yanıma. Ben biraz dikkat ettim. Önce sanki boynunu sağa sola çevirebiliyor diye sandım ama dikkat ettim, birinin desteği olmaksızın boynunu bile sağa sola çevirme takati yok. Yanıma geldi. Hocam dedi, ismim Gülseren Gümüş. Ben dünyaya gelirken böyle doğmuşum. Doktorlar anneme babama şunu söylemişler. Bu çocuk 5 yaşına kadar ya yaşar ya yaşamaz. Benden önce ablam da aynı hastalıkla dünyaya gelmiş ama 5 yaşına varmadan vefat etmiş. Ailem ve doktorlarım sürekli her gün ölüm bekliyorum. Ama yaşatan Allah yaşatıyor. Şu an yaşım 30'a yaklaştı, hala yaşıyorum. Vücudumun hiçbir organı işlevsel değil. Sadece 3 parmağımı kullanabiliyorum. O 3 parmakla da elime kitap verdiklerinde kitap sayfasını çevirebilip kitabı tutabiliyorum. Cep telefonu verdiklerinde cep telefonu kullanabiliyorum. Bir de laptop önüme koyduklarında bilgisayar kullanıyorum. Hayatta bunun dışında hiçbir fonksiyonum yok dedi. Acıdım tabii. Akabinde ne dedi biliyor musunuz? Hocam, Almanya'nın bu şehrinde bir dernek kurdum, derneğin başkanıyım demez mi?
Allah Allah.
Sen mi dedim, evet ben. Şunu demek istedim. Bu halinle dernekte neyin nesi de nereden çıktın, nasıl icap etti? Faaliyetlerini bir sıraladı, böyle ağzı açık dinliyorum. Küçük kız çocukları için İslami bilinç dersleri. Genç kızlar için Avrupa şartlarında İslami şahsiyetleri güçlü Müslüman kızlar programı. Yetişkin hanımlar için Avrupa şartlarında model İslami aile nasıl olacak, bununla ilgili düzenli derslerimiz var. Meslek edindirme kurslarımız var. Güzel sanatlarla ilgili atölye çalışmalarımız var. Haftalık seminerlerimiz, ev sohbetlerimiz var. Aylık konferanslar düzenliyoruz. Ben ağzı açık dinliyorum. Bu işlerin ne kadar zor olduğunu az çok biliyorum. Türkiye'de ömrümüz zaten bu işlerle geçti yani. En son projemiz de şu demez mi? Hocam dedi, Avrupa'da baktık, Gittikçe büyüyen bir yaşlılık sorunu var. Avrupa'nın her tarafında yaşlılık çok ciddi bir sorun. Bu sorunu görünce dernek olarak şöyle bir proje başlattık. Her aileye bir yaşlı projesi. Bilinçli aileler tespit ediyoruz. Huzur evlerinde yalnız, kendi evlerinde yalnızlığa terk etmiş olan yaşlılarla eşleştiriyoruz. O ailemiz o yaşlıyla ilgilenecek. Düzenli huzur evinde de olsa evinde yanında ziyaret edecek, kitap okuyacak, sohbet edecek, ona psikolojik destek verecek, hastalık anında yanında olacak ve bu projemiz Almanya'da çok ciddi yankı buldu. Alman medyasına konu oldu. Alman Yerel Yönetimler Derneğimizi ziyaret ettiler. Gelip bize şunu söylediler. Biz devlet olarak yaşlılık sorunu çözemezken siz dernek olarak bu işi nasıl başardınız? Yılın ödülünü derneğimize verdiler. Tüm fonlarımızla sizi desteklemeye hazırız dediler.
Allah Allah.
Bunu da anlatınca doğru şaşkınlığım zirve yapmıştı. Gülseren Bacı dedim, ben Türkiye'den geliyorum. Bu işlerin ne kadar zor olduğunu çok iyi biliyorum. 40 yılım bu işlerde geçti. Bu işler için ekip lazım, kadro lazım, disiplin lazım, ekonomik, finans kaynakları lazım, bir teşkilatlanma lazım, bir hiyerarşi lazım. Nasıl başarıyorsun dedi. Biz Türkiye'de bu işleri yaparken nelerle karşılaştım ben çok iyi biliyorum. Siz nasıl bu kadar işin üstesinden geliyorsunuz? Ben bu soruyu sorunca o mütevazi haliyle tekerlekli sandalyesi üzerinde bana ne dedi biliyor musunuz? O kullanabildiği üç parmağını bana gösterdi. Hocam dedi, ben hep şunu düşünürüm. Şu hareket eden üç parmağın hesabını Allah'a nasıl vereceğim? Yarın Allah'ın huzuruna gittiğimde Allah bana soracak. Kulum bu üç parmakla şu şu işi de yapabilirdin, niçin yapmadın? Sadece yaptıklarımla değil, yapabilecekken yapmadıklarımdan dolayı da Allah beni sorgulayacak. Hesap gününü düşündükçe, Allah'a vereceğim hesabın ciddiyeti aklıma geldikçe sürekli üç parmakla daha fazla ne yapabilirim diye çırpınıyorum. Zaten bunu deyince koptum, bittim, küçüldüm ya. Nasıl bir yürekle karşı karşıya oldum o zaman anladım. İman bu dedim, ihlas bu dedim, dava adamı olmak buna derler dedim. Ve o günden sonra şuna karar verdim. Şayet yürekten engelli değilseniz hiçbir engel sizi engelleyemez. Önemli olan yüreklerdeki engelleri kaldırabilmek. Önemli olan zihinlerdeki engelleri aşabilmek. Gülseren Hanım tekerlekli sandalyesinde gözümde büyüdü. Dalıp gitmişim öyle. Döndüm Gülseren Hanım'a dedim ki, seni tekerlekli sandalyen üzerinde bu kadar gayretinle tanıdıktan sonra gözlerimin önünde Filistin'de Şeyh Ahmet Yasin canlı. O da tekerlekli, felçli bir bedenle ne mücadeleler verdi. Şimdi sen benim gözümde Şeyh Ahmet Yasin'in dişi versiyonusun. Allah bu ümmeti iki tekerlekli sandalyeyle imtihan ediyor. Erkeklerini Şeyh Ahmet Yasin ile imtihan ediyor. Kadınlarını ve kızlarını da Gülseren Gümüş'le imtihan ediyor. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığımızda Allah bu iki tekerlekli sandalyeyi tüm kullarına gösterecek mahşer günü. Bunlar bu felçli bedeniyle benim davam için bu kadar mücadelenin üstesinden gelebilmişken sizin mazeretiniz neydi, engeliniz neydi, bahaneniz neydi diye bir soru bize yöneltecek olsa hiçbirimizin kendimizi savunacak mazeret bize bırakmadınız dedim. Haksız mıyım?
O Ahmet Yasin ki yıllarca İsrail zindanlarında bekletildi. İslami direnişin mimarı olan, cezaevindeyken bile İsrail'in korkulu rüyası, baş belası kimdi? Tekerlekli sandalyede felçli bir beden idi. Her Almanya'ya gittiğimde Gülseren Hanım'ı derneğinde ziyaret ediyorum. Her gittiğimde yeni bir projeyle karşıma çıkıyor. Subhanallah, ne üretken bir kadın. Bundan 6-7 yıl kadar önce İstanbul'dayım. Fatih'te bir vakfımız var. Vakıfta bir telefon geldi. Açtım baktım Gülseren Hanım. Hocam İstanbul'dayım, sizi ziyaret etmek istiyorum. Ya bu kadıncağız kendisinin gelmesi zaten mümkün değil. Neredesin, ben seni karşılayayım. Meğer ki yakın bir mesafeye kadar zaten gelivermiş. Gittim karşıladım. Her zamanki gibi tekerlekli sandalye yüzünde böyle mütevazi bir şekilde duruyor. Yanında ikinci bir bayan var. Bayanı tanımıyorum. İkinci bayanla beni tanıştırdı. Kim biliyor musunuz? Alman bir hanımefendi, yeni Müslüman olmuş. Güzelce tesettüre bürünmüş. Müslüman olduktan sonra Gülseren Hanım'a demiş ki Gülseren abla, senin Allah yolundaki gayretlerini biliyorum. Allah bana hidayet etti. Eğer beni yanına yol arkadaşı kabul edersen ömrümün sonuna kadar emrindeyim. Dünyada nereye istersen götürüp getirmeye hazırım. Yeter ki bu yolda benim de ayaklarım tozlansın. Alman hanıma baktım, genç, güçlü, güzel. Allah öyle bir güç vermiş ki Gülseren Hanım'ı tekerlekli sandalye kucaklasa taşıyabilecek bir güç vermiş. Şöyle ikisine baktım. Ya Rabbi dedim, sen nelere kadirsin ya. Şu felçli kadının haline bak. Kime hidayet ediyorsun, kimi kimin emrine veriyorsun. Yolları nasıl açıyorsun sen ya? Yeter ki Allah için yol açık, yol açık. Yola çıkanlar için yol açık. Ayağa kalkıp harekete geçen, sefere karar verenler için Allah yolları açıyor. Birbirlerini o kadar benimsemişler ki, o kadar birbirlerini böyle bütünlemişler ki Siyam ikizleri gibi duruyorlar. Birkaç gün misafirimiz oldular. Sonra Gülseren Hanım'ı bir konferans için Anadolu'nun bir iline davet ettiler. Çıkıp gittiler. Konferans salonuna giriyor. Salon bayanlarla tıklım tıklım dolu. Tekerlekli sandalyesiyle sahneye çıkıyor. Mikrofonun başına geçiyor. Tabii Almanya'dan gelen, Avrupa'dan gelen bir konferansçı olduğu için herkes merak ediyor bize ne anlatacak. Konferansa şöyle başlıyor. Salon dolu. Dinleyici kitleye dönüyor. Lütfen ayağa kalkar mısınız? Tüm salon ayağa kalkıyor ama meraklı bakışlar içerisinde. Niçin bizi ayağa kaldırdı? Bir izah gelecek mi? Bir anlamı var mı diye. Hiçbir izah yapmıyor. Buyurunuz oturunuz diyor. Akabinde hemen ikinci defa lütfen bir daha ayağa kalkar mısınız? Salondakiler yine izah bekliyorlar ama yine bir izah yok. Yetmedi, üçüncü defa lütfen bir daha ayağa kalkabilir misiniz? Salonun yarısı hiç kalkmıyor. Oturtuyor, sonra söze giriyor ama damardan giriyor. Salondaki meraklı dinleyici kitleye diyor ki Gülseren Hanım, bakınız ben şu halimle ta Almanyalardan yola düştüm, geldim size konferans vermek için. İlk defa ayağa kalkmanızı istediğimde hemen kalkıverdiniz ama merak ettiniz. Niçin bizi ayağa kaldırıyor diyor. İkinci defa ayağa kalkmanızı istediğimde gönülsüz de olsa nezaketen bir daha kalkma lütfunda bulundunuz. Fakat üçüncü defa ayağa kalkmanızı istediğimde salonun yarısından çoğu hiç kalkmadı. Diğer kalkanlar da yani baştan savmak için. Nereden çattık belaya dercesine. Ben size şunu nasıl anlatabilirim? Ayağa kalkabilmenin nasıl bir nimet olduğunu.
Ayakta durabilmenin Allah'ın nasıl bir lütfu olduğunu, adım atabilmenin, yürüyebilmenin Allah'ın nasıl bir ikram olduğunu. Siz gelin bunu bana sorun ya. Ben doğduğum günden beridir. Annemin babamın beni götürmediği doktor kalmadı, götürmediği hoca kalmadı. Ve ben de sürekli Rabbime yakarıyorum. Bir defa olsun ayağa kalkabilecek miyim? Bir gün bunu görebilecek miyim? Ama bu yaşıma geldi, nasip olmadı. Yine ben namaz kılmayı çok seviyorum. Ancak ben namazı tekerlekli sandalyem üzerinde oturduğum yerde. Özellikle namazda, ayakta namaz kılmayı çok merak ediyorum. Çok özlüyorum, çok seviyorum. Sürekli Allah'a yalvarıyorum. Bir defa olsun ayakta namaz kılmayı bana nasip edecek misin ya Rabbi? Ama bu yaşıma geldim, bir defa olsun ayakta namaz kılma nasip olmadı. Sadece geceleri rüyamda ayakta namaz kılmanın tadını alabiliyorum diyor. Ve dönüp salona şunu söylüyor. Arkadaşlar, eliniz ayağınız tutuyorken, gücünüz kuvvetiniz yerindeyken Allah için ayağa kalkınız, Allah için harekete geçiniz. Başka şey söylemesine gerek kaldı mı? Bence kalmadı. Elhamdülillah beden sağlığımız yerinde değil mi? Ruh sağlığımız yerinde değil mi? Akıl sağlığımız yerinde değil mi? Allah yolunda atılan adımlarımız olsun. Allah için tozlanan ayaklarımız olsun. Allah için terleyen derimiz olsun. Allah için akan gözyaşımız olsun. Allah için tükenen nefeslerimiz olsun. Allah için harcanan, infak edilen kuruşlarımız olsun. Değmez mi? Veren kim? Hayatın sahibi kim? Neden karar vermekte bocalıyoruz? Ve size anlattığım bu Gülseren Hanım var ya, üç parmağıyla üç kitap yazdı biliyor musunuz? Bu kardeşimiz nefes yetmezliğinden vefat etti.
Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun.
Ama şimdi inanıyorum ki o cennette koşuyordur.
<laughs> Evet.
Şahitlik ederim. Fakat şimdi Almanya'ya gittiğimde o derneğin bulunduğu şehre gitmek istemiyorum. Derneğin bulunduğu sokağa girmek istemiyorum. Niçin biliyor musunuz? Felçli bir bedenin yıllarca felçli bedeniyle omuzlarında taşıdığı dernek, kendisinden sonra onlarca sağlıklı beden o derneği açık tutabildi mi? Aynı faaliyetleri sürdürüp emin olamadığım için gidip de kapalı görsem yaşayacağım hayal kırıklığını kaldıramam diye girmeye cesaret edemiyorum. Dedim ya, bu iş bilek işi değil, kas işi değil, adale işi değil, bilgi işi de değil, akıl işi de değil, yürek işi. Eğer yüreğinizi ortaya koymuşsanız tüm yolları, tüm yokuşları, tüm engelleri aşabiliyorsunuz. Rabbim bu azmi, bu iradeyi bizlere de nasip eylesin.
Amin inşallah hocam. Vallahi bizi bitirdiniz.
Estağfurullah.
Hakikaten kelimeler düğümlendi. Biliyorum sizin de vaktiniz dar. Şimdi seminer seminer koşturuyorsunuz. Başka yere yetişeceksiniz. Sabaha kadar dinleyesim var. Ama sizin programınıza mani olmak istemiyoruz. Allah razı olsun hocam.
Sizden de gerçekten takdir ediyorum bu gayretlerinizi. Hele hele gençlerimizin bu şeylere sahip çıkmaları bizim de yükümüzü hafifletiyorsunuz.
Bir farz-ı kifaye diyeyim. Aslında farz-ı ayındır da farz-ı kifaye diyelim ki bize biraz yükümüz hafiflesin. Allah yardımcınız olsun.
İnşallah izleyen kardeşlerimiz de en az benim kadar etkilenmiştir, etkilenecektir. O etkiyi orada bırakmamak, hayatımıza geçirmek için bir gayret üzere olalım inşallah. Ömür dakikaları ne zaman tükenecek bilmiyoruz. Bari bu dakikaları bakileştirelim, ebedileştirelim arkadaşlar. Dualarınızı bizlerden eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.